Selam gençler ve konnichiwa. Bugün sizlerle birlikte Steam Workshop'undaki bana göre en iyi A K kırk yedi skinlerini görüyoruz. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bunu yapan Türk kanallar, yabancı kanallar var. Ben de serilerim arasına koymak istedim. Şimdiden like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve bir de skinler hakkında tek tek yorumlara yazarsanız şunu sevdim, şunu sevmedim, bu gelmese daha iyi olur, bu şu grupta gelecek, pembe gelecek, kırmızı gelecek derseniz sevinirim. Şimdi dilerseniz başlayalım. Evet gençler, A K kırk yedi propaganda ile başlıyoruz. Propagandanın üstündeki işlemeleri görüyorsunuz. C T ve T karakterlerini işlemişler üstüne. Böyle bir skinin oyunda bulunması gerçekten güzel olur. Ancak şöyle bir eksi yanı var. Bu skin biraz Paint'e benziyor. Evet, Paint'le yapılmış gibi duruyor. <laughs> Gabe'ın bunu kabul eder mi? Ben zannetmiyorum. Yani bu oyuna gelmez arkadaşlar. Ama gelirse de hangi grupta olur diye soracak olursanız bana göre pembe grubunda olur. Herkes de doya doya kullanır. Peki ben bunu neden listeye dahil ettim? Çok güzel bir skin. Bulunması gereken bir skin. Ancak üstündeki karakterize işlemeler biraz daha gerçekçi yapılabilirdi. Şimdi dokuzuncu skinle devam edelim. Buyurun. Evet dostlarım, A K kırk yedi Demonic'le devam ediyoruz. Siyah, turuncu ve beyazın güzel karışımı olan bu boya gerçekten raflardaki yerini almalı. Peki bu boya, bu skin gelir mi oyunumuza? Gelmesi muhtemel arkadaşlar, tam olarak bilmiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü C S G O'nun boyalar turuncu, gri ve beyaz bakımından biraz kombinasyon olarak yetersiz. Bu skin gelirse gerçekten raflarda yerini alacaktır. Mükemmel olacaktır ve biz de doya doya kullanacağızdır. Gelirse hangi renk olur? Ne olarak biz bunu kullanırız? Bence tabii ki pembe olarak gelir arkadaşlar. Çok pahalı olacağını zannetmiyorum. yirmi otuz lira civarında bir şey olacak. Şimdi gelsin ve oyunu biraz renklendirsin. A K kırk yedi Phoenix ile devam ediyoruz arkadaşlar. Phoenix siyahla kırmızının turuncu tonuna kaçan bir rengiyle bize bir kombinasyon sağlayan bu yapımcı burada meleği mi artık neyi temsil etmişse bu arkadaş, anka kuşu da olabilir, emin değilim. Güzel bir şey düşünmüş. Phoenix gelir mi? Gelir arkadaşlar. Güzel bir skin. Umarım gelir. Ve gelince de sanırım arkadaşlar bu da pembe rengini alır. Güzel olur. Biz de kullanırız. O kırmızılığı oyuna biraz can katar, biraz neşe katar ve biraz da renklilik katar. Biz de tepe tepe kullanırız. Hmm, yeni skinimiz A K kırk yedi ayı. <laughs> Aslında bir ama biz ayı diyoruz.
<laughs> Bu arkadaş arkadaşlar kahvenin tonları ve aqua'nın tonlarıyla ve üstündeki ayı işlemesiyle güzel bir kombinasyon oluşturmuş. Bu kombinasyon gerçekten minimalistik bir hava katmış boyaya. Ancak şöyle bir durum var. Bunun minimalistliğini bozan tek şey ayının üzerindeki deri işlemesi. Üzerindeki derilerin, tüylerin biraz daha böyle karmaşıklığı. Daha düz bir yapıya sahip olsaydı bu minimalistliği bozulmayacaktı. Yapımcı eğer düşünürse bu boya kesinlikle C S G O'ya gelecek ve biz de bundan güzelce yararlanacağızdır. Peki gelme durumu nedir? De gördüğünüz gibi arkadaşlar ya çok karışık boyalar geliyor ya da minimalist, daha düz sade renklerdeki boyalar geliyor. Sade renkleri her zaman tercih ediyoruz. Sade renkler güzeldir ve gerçekten renk doludur, anlam doludur. Sade renkleri seviyoruz dediğim gibi. Eğer minimalistlik açısından ayının tüyle, tüyleri biraz daha böyle düzenli olursa gelecektir. Ben buna inanıyorum. Pembe olarak gelir. Hepimiz de tepe tepe kullanırız. Evet arkadaşlar, yeni boyalarımızdan bir tanesi A K kırk yedi Cow Stealers. İnek çalıcı. Peki neden inek çalıcı demişler? Gördüğünüz gibi üzerinde bir uzaylı işlemesi var. U F O kırk yedi yazan bir metin var. Bu metin gerçekten hava katmış, böyle bir damga bırakmış gibi. Peki neden inek çalıcı? Çünkü arkadaşlar U F O'lar genelde inek çalıcı olarak bilinirmiş. Ben bunu videoya başlamadan önce araştırdım. Daha detayına <laughs> inmeyeceğim. İnek çalıcı Steam'e gelir mi? Gelir arkadaşlar. Peki ne olarak gelir ve nasıl gelir? Arkadaşlar güzel gelir ancak biraz oy lazım. Kesinlikle kırmızı olarak gelir. Çok güzel desenleri ve işlemeleri var. Cow Stealer'ın, inek çalıcının Steam'e gelmesi taraftarındayım. Şimdi devam edelim. Evet gençlik, A K kırk yedi Dragon saldırısı gerçekten güzel bir skin'e benziyor. Üzerindeki ejderha saldırısı ve minimalistlik oluşu gerçekten benim ilgimi çekti. Eğer sizlerin de ilgisini çekmişse yorumlara bildirin. Hepsini bildirin gerçi. bir iki üçten ona kadar sıralayabilirsiniz. Bu boya acaba Steam'e gelir mi diye düşündüğümüz zaman kesinlikle gelmesi taraftarıyım. Umarım gelir. Zaten yavaş yavaş oylama alıyor. Güzel bir boya olmuş. Hem minimalist hem de siyahla beyazın güzel bir uyumu var üzerinde. Üstündeki göz çizimi benim gerçekten çok dikkatimi çekti. Turuncu olarak çok güzel bir renk katmış, bir tatlılık katmış. Peki gelirse hangi renk olur? Kesinlikle bence kırmızı olur. Çünkü üstündeki dragon, yani ejderha işlemesi gerçekten mükemmel. Güzel renkler kullanılmış ve envanterdeki yerini kırmızı olarak alabilir arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet konnichiwalar, yeni boyamız Excavation. Evet, söyleyemedim ve telaffuz edemedim. Gerçekten zor. X ile K'yi söylemek yan yana biraz zor. Yapacak bir şey yok ona. Peki bu boya neyi anlatıyor bize arkadaşlar? Bu boya eski çağlardaki mor dinozorları anlatıyor. Üstündeki T-Rex'ti sanırım ya da öyle bir dinozor tipi olması gerekiyor. Gerçekten güzel işlenmiş bir mor dinozor var üstünde ve sade renkler gerçekten güzel kullanılmış. Çok renk kalabalığı yok. Boyalardan biri. Ben çok beğendim. Evet dostlar, Excavation gelir mi gelmez mi bunu tartışalım. Bence gelmesi biraz zor ama gelirse de kesinlikle mor olacak. Çünkü her kişi mor rengini beğenmiyor. Dünyadaki insanların mor rengini beğenme olasılığı çok az ve oyundaki envanterdeki rengi de arkadaşlar mor olur. Güzel olur, bizim olur. Hem kendisi mor hem de rengi mor. Çok güzel bir kombinasyon olur. Şimdi devam edelim. Hmm. Nightmare. Gerçekten beni böyle benden alan güzel bir kaplan mı artık, ejderha mı, ne o? Tam olarak çözemediğim işlemeli boya. Gerçekten mükemmel. Mavinin bütün tonlarından kullanılmış renklerle bizim gözümüzü almaya yetiyor. Güzel bir boya. Gerçekten gelmesini istediğim bir boya. Zaten yorumlara bakın. bin dört yüz yirmi dört tane yorumu var. Tartışmasız gelme ihtimali çok yüksek ancak Gaben'a kalırsa sokmaz. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir sonraki bir numaralı skinde göreceğiz her şeyi. Bir numaralı boyada her şeyi göreceğiz. Neden gelmediğini göreceğiz. Nightmare gerçekten işlemesiyle, üstündeki bu artık canavar mı diyelim, ne diyelim, bir işlemesiyle güzel ve envanterdeki yerini almayı hak ediyor. Peki gelirse hangi renk olur? Kesinlikle kırmızı olur ve biz de biraz cüzdanın ağzını açmak zorunda kalırız. Bütün paramızı alır bu. Dilerseniz benim gözdem olan bir numaraya geçelim arkadaşlar. Buyurun. Evet dostlarım. Horus. Gerçekten beni benden alan bu mükemmel boya Steam'e gelme olasılığı nedir bilmiyorum. Çünkü Gaben'a kalsa bu boyayı hiç getirmeyecek. Çünkü bu boya bayağıdır var ve gelmedi. Gelmedi. Gelsin abi. Üstündeki bir o liderlik işlemesiyle gerçekten mükemmel gözüken ve siyahla altın renklerini kaplayan bu boya mükemmel ötesi. Steam'e gelme ihtimali nedir? Bilmiyorum. Mükemmel o ne diyelim işlemenin üzerindeki mavi, artık aqua, turkuaz diyelim hatta turkuaz göz rengi gerçekten çok hoşuma gitti. Mükemmel bir boya. Gerçekten beni benden almaya yetti. Gelmesi zor çünkü bayağıdır var arkadaşlar. Bayağıdır üstüne çalışılıyor gelmesi için, ancak Gaben gerçekten insafsızın oğlu. Seni sevmiyoruz artık. Bu boyayı getirmediğin için seni sevmiyoruz. Umarım bu boya gelir ve bizler de Raflardaki ve envanterdeki yerini almasını sağlayabiliriz. Gelirse ne olur? Tabii ki kırmızı olur arkadaşlar. Ya da kaçak olur. Kaçak nasıl olur arkadaşlar? Kaçak bir skin'e sahipseniz sarıdır bu skin ve bu skin Steam'den kaldırılmıştır. Başka hiçbir yerde bulamazsınız. Gerçekten bayağı yüklü miktar paralar sayabilirsiniz. Peki kaçak nasıl olur arkadaşlar? Kaçak Steam'de onaylanmış bir workshop öğesinin diyelim bir tane kasa geldi yeni bir isimle ve yeni bir adla. Bu kasanın içine Horus'u koydular bu boyayı. Peki bu boya sonradan nasıl kaçak haline alır? Steam diyor ki, Gaben diyor ki, dostum diyor, ben bu boyayı kaldırıyorum, bu boya bulunmayacak artık. Bu boya artık kasalarda çıkmamaya başlıyor ve sadece belli başlı kişilerde bulunuyor ve bunlar da arkadaşlar özel sitelerde çok pahalı fiyatlara bulunabiliyor. Bunlar çok güzel. Güzel bir boya. Gerçekten gelmesini istediğim bir boya. Ve devam. Evet konnichiwalar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha başka hangi silahların en iyi boyalarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre sizlere videoyu hazırlayayım. Umarım izlediğiniz video hoşunuza gitmiştir. Ben bayağı konuşma hataları yaptım. Tabi siz onları fark etmediniz umarım. Kestim biçtim gene. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlara da görüşlerinizi bekliyorum bu boyalar hakkında. Şimdilik benden bu kadar ve Konnichiwa. Arkadaşlar ses olarak Mac yedinin sesi yükseltilmiş. Daha düşük bir distorsiyon yani bozukluk var Mac yedide. E, M iki yüz kırk dokuz.